Açayım dedim.
Arkadaşlar.
Patates kızartacağım şimdi. Bir taraftan da bazılarınız Gamze, özellikle senin için açtım canlı yayını.
Hadi çıkalım.
Patates kızartıyorum arkadaşlar. Çocuklar patates kızartması istediler. Bir taraftan da sizinle sohbet edeyim dedim. Evet arkadaşlar, kimse yok herhalde.
Arkadaşlar.
Kimse yok herhalde canlı yayında.
Arkadaşlar ne var?
Daha kimse gelmedi. İnşallah elimi falan kesmem.
Arkadaşlar ben geldim.
Sen mi geldin? Arkadaşlar çocuklara kahvaltı hazırlıyorum.
Ben. <laughs>
Hadi yorum yazın arkadaşlar. Niye yazmadınız?
Çiğ patates mi yiyorsun? Yok, geri gittiler. Neyse, gelen gelenle sohbet ederiz. Merhaba Gamze.
Merhaba Gamze.
<laughs> Özellikle senin aç, için açtım bak canlı yayını.
Evet. Seni seviyorum.
Çocuklara kahvaltı hazırlarken boştaydım dedim. Sen de çok ısrar ettin. Açayım dedim. Teşekkür ederim canım, sağ ol. Bu arada kaç yaşındasın Gamze? İyiyim, teşekkür ederim. Kahvaltı hazırlıyorum. Gam on beş.
on beş.
Peki, peki ner- nerede yaşıyorsun?
No. Hadi ben koyayım mı?
Ya o videoyu çekmek istiyorum ama yani şöyle söyleyeyim, hani çocuklarımı şaşırtacak bir video istiyorsun. Evet. Ha, Kayseri'de yaşıyorsun. Ee, yani ben o şekle girerken beni birinin video çekmesi gerekiyor.
Ben de.
Ben genelde tripodla çekiyorum çünkü videoları.
Ama seni kırmayacağım. Yine de yapmaya çalışacağım. Benim çocuklarım çok istemiyorlar video çekmeyi çünkü. Aslında bu kanalı sırf çocuklar için açmıştım da bir iki videodan sonra sıkıldılar, yapmak istemediler. Anneciğim çiğ patates yeme ama Elif. Çiğ patates yenmez, karnını ağrıtır. Bak ben kızartıyorum sana.
Dur burada yiyorum.
Teşekkür ederim Emir. <laughs> En kısa zamanda yaparım inşallah. Bu arada damatlık yok. Yani eşimin kıyafetlerinden giyerim artık. Hayırlı cumalar.
Patates yiyeceğim. Arkadaşlar ben çiğ patates yiyorum.
Ay, patates kızardı, yanmak üzere. Hemen patatesi çıkarmam lazım. Yiğit'cim patatesi yaktım herhalde ya.
Yaptım mı? Getirsene anne.
Ay tüh. Yandı mı bilmiyorum. Sizinle konuşurken yemeği yaktım arkadaşlar.
Çok güzel.
Daha kahvaltı yapmadık. Çocuklar kızartma istediler.
Ben de atayım mı? Atayım mı ben de?
At anneciğim. Benim kızım çiğ patates yiyor ya. Deminden beri.
Tuzu yiyorum.
Aşkım bak şimdi patates pişti. Bundan yiyebilirsin.
Arkadaşlar ben tuz yiyorum.
Tuz mu yiyorsun?
Arkadaşlar ben tuzu alıyorum.
Aa. Ciddi misin? Merhaba Berat. Ab-
Çok tuzlu.
İşte bir şeyler yapmaya çalışacağım Gamze. <laughs> Evet, patatesimiz hazır. Yiğit gel.
Anne bana da.
Ama birazcık sıcak, dikkat edin, tamam mı?
Evet. Evet arkadaşlar.
Biraz yanlış sanki ya.
Hazır.
Yanmış mı? Bir dakika. Ee...
Oh,
İyiyim Hakan, teşekkür ederim. Suri Suri ne? Suri Suri. Betül Yıldırım. Teşekkür ederim. Suri Suriye, hayır Suriyeli değilim.
Bunlar mı?
Tabii cennet, kesinlikle öyle.
Evet, bunlar mı diyorum?
Kesinlikle cennet.
Bunlar mı? Ne? Bunlar mı? Hayır, ben
Teşekkür ederim Hakan. Yok ben e, annemler prefabrikte yaşıyorlar Antakya'da.
Anne tablet.
Onların yanına gitmiştim.
Arkadaşlar, aa!
Orada bir iki tane video çekmiştim. Herhalde beni prefabrikte yaşıyorlar zannettiler.
Arkadaşlar ben bu arada tableti istiyorum.
Teşekkür ederim Mert. Aşkım dur dur anneciğim.
Ben ona bekliyorum.
Yok ya, ne yakışıklısı. Genelde baba baba rolünde falan oynuyorum. O Fikri Kereviz'in videolarından çekiyorum. Arkadaşlar patatesi atmam lazım yoksa yağ yanacak. Teşekkür ederim. Evet okuyorum Hakan. Patatesi atmam gerek arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben Mersin'de yaşıyorum.
Ben tekerleklerimi çıkarmamız gerek. Neden biliyor musun?
Teşekkür ederim Gamze. Ee, ben yirmi yaşlarında falan tiyatroya hazırlanıyordum. Konservatuvara hazırlanıyordum. Tiyatrocu olmayı çok istiyordum. Hatta iki defa tiyatro sınavına girdim Adana'da. Ama olmadı, kazanamadım. Tiyatro eğitimi de almıştım ben bir yıl. Onun da etkisi var yani. Ben üniversiteyi bitirdim arkadaşlar. Üniversite okumuyorum. Kaç yaşında duruyorum Betül? <laughs> Patatesi atmam gerek arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben Mersin'de yaşıyorum.
Ben tekerleklerimi çıkarmamız gerek. Neden biliyor musun?
Teşekkür ederim Gamze. Ee, ben yirmi yaşlarında falan tiyatroya hazırlanıyordum. Konservatuvara hazırlanıyordum. Tiyatrocu olmayı çok istiyordum. Hatta iki defa tiyatro sınavına girdim Adana'da. Ama olmadı, kazanamadım. Tiyatro eğitimi de almıştım ben bir yıl. Onun da etkisi var yani. Ben üniversiteyi bitirdim arkadaşlar. Üniversite okumuyorum. Kaç yaşında duruyorum Betül? <laughs> Teşekkür ederim Gamze. Betül kaç yaşında gösteriyorum? <laughs> Yok, yirmi beş değil. Moderatör nasıl yapayım seni? Bilmiyorum ki. Ha, doksan dokuz yaşında mı duruyorum? Evet, içim öyle. İçim doksan dokuz, içim ölmüş ya. yirmi sekiz değil, yirmi dokuz da değil. Hadi söyleyeyim, seksen altı doğumluyum, siz hesaplayın. bin dokuz yüz seksen altıda doğdum. doksanlı yılların çocuğuyum yani. En şanslı çocuklardan bir tanesi.
He he.
Evet öyle. Bana göre şimdiki nesil çok şanssız. Bizim çocukluğumuz çok güzeldi. Evet, otuz sekizim. Aslında içim biraz şey ya, yani çok, yani hayattan çok zevk alamıyorum ama işte böyle çocuklarımla falan onlar beni ayakta tutuyorlar. Tabii biraz üzüyorlar, bana eziyet ediyorlar ama olsun. Yine canları sağ olsun. Büyüyecekler bir gün. Her şey unutulacak.
Arkadaşlar ben geldim.
Sen mi geldin aşkım?
Arkadaşlar ben patates yiyorum.
Patates mi yiyorsun?
Hmm.
Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir ben engelleyeyim. Hı. Terbiyesiz terbiyesiz yorum yazanları engelliyorum arkadaşlar. Bir dakika Elifçiğim. Şöyle kahvaltı yapıyorlar arkadaşlar. Yani patates yiyorlar, bekleyemediler. Diğer kahvaltılıkları da çıkaracaktım. yüz doksan mı oluyor yaşım? Evet, iki çocuğum var. Amin inşallah. Allah herkese sağlıklı uzun ömürler nasip etsin inşallah. Bir kızım, bir oğlum var.
Hesaplayınca otuz sekiz çıkıyor. <laughs> Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada ben sigara açıyorum.
Gel aşkım. Ha, hayır. Ne yapıyorsun? Meyve suyu mu içeceksin onunla?
Aha.
Neyse senin dediğin olsun ya. yüz doksanım evet. yüz doksana, yüz doksan yaşına kadar kim yaşamış? Ben mi yaşayacağım?
Ma.
Hakan ben bilmiyorum ya nasıl moderatör yap, yani nasıl olunuyor ki?
La.
İnşallah yaşarız.
A, A, A,
Çok uzun yaşamak önemli değil, sağlıklı yaşamak önemli.
A, A,
Bitti mi?
Hiç açmasa mıydık?
Ne kupası ya? Guinness rekorlarına girerim herhalde.
Anne ben ekmek yiyeceğim.
Tamam. Ekmek istersen şey e, arasına bir peynir falan sür.
Yok ben normal.
Geç kaldık kahvaltı için arkadaşlar. Bayağı evde oyalandık. Ee, Hakan boş ver şimdi ya. Ben böyle iyiyim. Sonra olsun. Olmaz mı?
Aa, anne. Anne. Sen dolduracaksın.
Efendim.
Ee, bardağı. Sonra içeceğin üstüne dolduracağım. Sonra böyle keseceğim.
Evet. Hadi bir deneyelim bakalım Hakan. Standart moderatör ve yönetici moderatör, yönetici moderatör olarak mı ekleyeyim? Hayır, yapma öyle Elif. Mersin'de evet yaptım seni. Hadi bakalım Hakan. Yönetici yaptım.
Damatlıkla mı? Yok kız. Daha neler. Benim saçım turuncu değil. En son kızıla boyamıştım. Rica ederim Hakan, bir şey değil. Ben normalde saçlarımı boyatmam. Hatta otuz sekiz yaşına kadar iki defa boyattım diyebilirim. Bu da işte son boyadığım renk. Kızıldı, turuncuya döndü. Mersin'de havalar çok sıcak. Biz de birazdan havuza gideceğiz kahvaltıdan sonra. Ya niye burnumla alay ediyorsunuz arkadaşlar? Gören de şöyle bir burnum var zannedecek. Ne kadar ayıp. Allah'ın yarattığı şeyle alay etmek doğru bir şey mi? Sıfır makyaj. Yani hiçbir şey yok. Bakım yok, bir şey yok. Ben bu şekilde çıkıyorum karşınıza. Evet, evliyim. Mert Ali Kaplan. Evet, patatesi çıkardım arkadaşlar. Evim iki katlı değil. Ee, site. Soli sitesi diye bir yer. Mersin'in en eski sitelerinden. Depremden bir hafta sonra tuttuk burayı arkadaşlar. Kirada oturuyoruz yani, kiracıyız. Amin Umur, amin.
Patatesi koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben normalde Hatay Antakyalıyım. Yani Mersin'de yaşayacağım hiç aklıma gelmezdi. Ama biliyorsunuz deprem on bir ile etkiledi. Biz de en ağırını yaşadık. Antakya. Hatay Antakya. Öyle mi Melisa? Sen de mi Hataylısın? Ben An- e, Hatay merkezden Antakya. Evet evliyim. Herhalde eşimle çok ekranda durmadığım için insanlar beni boşanmış falan zannediyor herhalde. <laughs> Amin Gamze, amin gerçekten. Dün gene deprem olmuş. Ha, Kırıkhan mı Melisa? Hatay'da gene deprem olmuş ama annemler konteynerde yaşadığı için konteynerde olunca korkmuyorsun da işte evde yaşayanlar Allah yardımcısı olsun. Ama bu saatten sonra ben Antakya'da e, hafif hasar almış bir binada asla yaşamak istemem. Çünkü bizim yaşadığımızı bir biz biliriz, bir de Allah bilir. Evet, evet Hakan. Teşekkür ederim. Arkadaşlar son patates tavam. O da bittikten sonra canlı yayını kapatacağım, haberiniz olsun. Yemek hazırlarken sizinle bir sohbet edeyim dedim. Ev ağır hasarlıydı, evet. Ya Antakya'da ağır hasar almayan bina yok. Yüzde doksanı gitmiş zaten Antakya'nın.
Hakikaten ya, evliyim, evli arkadaşlar, iki çocuğum var. Eşim videolarda çok olmak istemediği için sevmiyor çünkü. O yüzden ben yapıyorum. Siz sizinle konuşurken o yüzden hemen kapandı, şarjda zannediyordum. Elifçim onları kaldırabilir misin? Bekle.
Ben geldim.